Merhaba, ben Gaziantep Yükseliş Koleji Can Kurtaran Yükseliş Takım üyesi Zekeriya Özaslan.
Merhaba, ben Gaziantep Yükseliş Koleji Can Kurtaran Yükseliş üyesi olan İsmail Semih Yalman. Bu projeyi yapma sebebimiz insanların suyu çok boş harcayıp ve hor kullanmasıdır. Bu dünyamıza çok büyük bir zarar vermektedir. Hedef kitlemiz olan insanlar ve dünyadır.
Bizim buradaki amacımız dünyada tasarrufu daha çok yaymak ve insanlara bu alışkanlığı kazandırmaktır. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Biz bunu daha çok teknolojik bir simülasyon olarak hazırladık. Burada kişi musluğu açtığında ne kadar süre musluğu açık bıraktığını ölçecek bir sensör kullanacağız. Bu sensör musluğun ne kadar açık kaldığı süreyi ölçecek. Eğer bu süre çoksa önceden hazırladığımız bir toprağa aktarılan su miktarının azaldığını görecektir. Eğer suyu az kullanmışsa bu toprağa bir şelale gibi akan ve dünyayı bir nevi kurtardığını bir anlatmaya çalışan bir simülasyon örneği yapmış olacağız.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz